C H P hem genel başkanı hem C H P Cumhurbaşkanı adayı bu Kürt meselesinde terörün meşrulaşmasına itiraz etmezken, hatta Ekrem İmamoğlu'nun menfur bir şekilde, aşağılık bir şekilde yaptığı gibi devletimizin bir takım yanlış politikaları yüzünden Kürtler dağa çıktı demeye getirirken, hatta demeye getirirken değil derken şunu görüyorum ben. Tayyip Erdoğan'ın ve P K K'nın birlikte çizdiği çerçevenin dışına çıkmaya cesaret edemeyen bir C H P var karşımızda. Yani bu Kürt meselesi denen meseleyi başka bir yerden konuşamayan, buna başka bir yerden çözüm üretemeyen, Tayyip ne derse he, P K K ne derse he diyen, buna alternatif sunamayan, ancak ve ancak ya biraz da demokrasi olsun, abi demokrasi olmadan olmaz ya da biz içerideyken olmaz bu işler gibi cılız ve yalnız usule yönelik itirazlar dile getiren bir C H P Türkiye'yi temizleyebilir mi? Türkiye'yi kurtarabilir mi? Size soruyorum arkadaşlar. Kurtaramaz ya. Kendini kurtaramıyor ki Türkiye'yi kurtarsın. Mesela hepimiz bu insanlara yalvarmadık mı aday olun diye? Korkaklık etmediler mi bunlar? Belediyeler çok önemli. Al sana belediye. Ne belediyen kaldı elinde ne bir şeyin kaldı.